Doğanın kendi hikayesini yazdığı derinliklerinde insanlar da kendi izlerini bırakır. Bugün kimya dünyasının en ilginç ve karmaşık yönlerinden birini ele alacağız. Steroidler. Steroidler adını çoğunlukla spor ve vücut geliştirme dünyasından duyduğumuz kimyasal maddelerdir. Ancak aslında çok daha fazlasını temsil ederler. Derinlere daldığımızda steroidlerin gerçek doğasını ve yaşamımız üzerindeki etkilerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? İlk durağımız vücudumuzun içindeki steroidlerin rolünü anlamak olacak. Kolesterol bu hikayenin başrol oyuncusu gibidir. Herkes onu kötü bir şey olarak bilir. Ancak aslında vücudumuzun hayati işlevleri için gereklidir. Kolesterolün doğru kullanılması hormonal dengeyi korumanın temelini oluşturur. Ancak vücudumuzun bu bileşeni nasıl kullanarak hormonal dengeyi koruduğunu biliyor muydunuz? Steroid kelimesi büyütmek anlamına gelir. Steroidler vücudumuzun temel işlevlerini düzenleyen, ruh halimizi etkileyen, hormonal dengeyi koruyan, cinsiyeti belirleyen ve büyümeyi kontrol eden küçük kimyasal bileşenlerdir. Aslında steroidler vücudumuzun normal işleyişi için kritik öneme sahiptir. Peki tıpta steroidler nasıl kullanılır? Bu kimyasal maddeler tıbbi alanda da çok önemli bir yere sahiptir. Kortikosteroidler iltihapla mücadele etmek, bağışıklık sistemini düzenlemek ve birçok hastalığın semptomlarını hafifletmek için kullanılır. Örneğin prednizon gibi kortikosteroidler birçok inflamatuar durumun tedavisinde etkilidir. Bu ilaçlar astım gibi solunum problemlerinden romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklara kadar bir dizi hastalığın tedavisinde kullanılır. Steroidler aynı zamanda kanser tedavisi sırasında da büyük bir rol oynar. Kanser tedavisi sadece hastaların yaşamlarını büyük ölçüde etkilemekle kalmaz, aynı zamanda bazen ağır yan etkilere yol açar. Sentetik steroidler kemoterapinin yanıtını artırabilir, hastaların iştahını düzeltebilir ve tedavi sırasındaki yan etkileri hafifletebilir. Deksametazon kanseri tedavi etmek için sıkça kullanılan bir steroiddir.
Her hikayenin bir iki yüzü vardır ve steroidler dünyası istisna değil. Bazıları bu steroidleri yanlış amaçlarla kullanmış ve sentetik anabolik steroidler üreterek vücutlarını doğal olmayan şekillerde geliştirmeye çalışmıştır. Ancak unutmayın, steroidler doğal olarak vücudumuzda bulunurlar ve birçok önemli görevi yerine getirirler. Anabolik steroidler performans artışı ve vücut geliştirme alanında yaygın olarak kullanılır. Ancak bu kullanım ciddi ve bazen kalıcı yan etkileri vardır. Erkeklerde testislerin küçülmesi, meme büyümesi ve kadınlarda yüzde kıl oluşumu gibi yan etkilere yol açabilirler. Ayrıca kalp hastalıkları ve inme riski artar. Doping, spor dünyasında uzun bir geçmişe sahiptir. Sporcuların performanslarını artırmak için çeşitli ilaçları kullanma eğilimi tarihsel bir gerçektir. Ancak günümüzde birçok spor organizasyonu sporcuları düzenli olarak steroid istismarına karşı testlere tabi tutar ve bu uygulama sporun temiz ve adil bir ortamda sürdürülmesini sağlar. Ancak steroidlerin hikayesi burada sona ermez. Bitkilerden hayvanlara, insanlardan mantarlara kadar birçok canlıda yüzlerce çeşit steroid tanımlanmıştır. İnsan fizyolojisi ve tıpta en önemli steroidler kolesterol, steroid hormonlar, öncü maddeler, metabolitleridir. Kandaki steroidler taşıyıcı proteinlere bağlı ve bu kimyasalların vücut içinde nasıl dolaştığını etkiler. Şimdi steroidlerin nasıl çalıştığını biraz daha detaylı inceleyelim. Steroidler hücrelerimize kan dolaşımında tek başlarına ulaşamazlar. Onlar öncül formda sentezlenirler ve hücre steroidin kullanılması için sinyali aldığında aktif hale gelirler. Kan plazmasına ulaştıklarında taşıma proteinlerine tutunurlar ve hedef hücrelere ulaşırken dolaşım sistemi aracılığıyla hareket ederler. Steroidler hücre reseptörleri aracılığıyla algılandığında hücrelere bağlanır ve genetik kodlamada değişikliklere neden olur. Sonuç olarak hücrenin davranışı değişir ve yeni fonksiyonları yerine getirecek proteinler üretilir.
Steroidlerin bu geniş yelpazesi kimyanın ve biyolojinin karmaşıklığının bir yansımasıdır. Bu konu hala keşfedilmeyi bekleyen pek çok gizem içeriyor. Her gün yeni bir bilgi ve keşifle bu ilginç kimyasal maddeler hakkında daha fazla öğreniyoruz. Sonraki bölümlerde başka ilginç konularla tekrar görüşmek üzere. Unutmadan Biyocast Instagram sayfasını takip etmeyi, görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla, bilimle kalın.